Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Bugün e, uzun bir hafta on günlük yağışların sonunda e, puluğa başladık. Nadas puluk artık fark etmez, aynı şey sonuçta. Şimdi bunu üçlü yaptık arkadaşlar. Bunun sebebine geleceğim. Bir doksan beş geçsin. Onu yolculayalım. Çekişine bakalım. E, burayı yağmurdan önce yapmıştım. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika pamuk yeri. Burası serti buğday yeri. Onun için beraber yapmadık. Orayı bitirdik. Daha sonrasında şu an buğday yerlerini yapıyoruz. Yer baya bir çamur yani. Tavı baya güzel. Tav değil artık, çamur yani. Normalde buralar hep sertti. Baya bir güzel olmuş şimdi. Ee, şu şekilde arkadaşlar. E, bu tarlayı bu traktörle dörtlü şekilde yaptım. dört on altı ünlü arkadaşlar. Şimdi niye üçlü yaptık size onun sebebine de geleceğiz. Burayı yaptığımızda yer pek fazla çamur değildi. Yani e, hatta kuruydu biraz. Normal böyle ta, normal bir kuruluk vardı. Ama şu an çok çok çamur. İkinin ikisiyle yaptığımızda acayip bir yavaş yani. Şimdi koyarım ikinin ikisine, karınca gibi yürüyor. Öyle olduğunda da arkadaşlar bu ön bıçaklar hepsi çamur tutuyor. Çamur tutunca da pek bir iş yapmıyor. Şimdi böyle arkadaşlar çamur tutmuş. Çamur tutunca da pek bir iş yapmıyor. Biz de üçlü yaptık. Üç takviyeyle yapıyoruz. Maksat seri bir şekilde olsun. Çamur falan tutmasın. Ben pek fazla e, zaman kaybetmeyeyim. Devam edeyim. İki traktör şu an pulluk yapıyoruz arkadaşlar. Bir traktör de hangi parçalar bilmiyorum. İşte e, pamuk saplarını kırıyor. İki ayrı traktör de buğday yerlerini hazırlıyor arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. T R doksan beşimiz çift şeker. Bildiğiniz üzere arkadaşlar. Şimdi e, dediğim gibi normalde biraz yağmurları bekledik. Ve aynı şekilde yapacaktık. Baktık yağmurlar yağmur, pamuk yeri güzel. Tam zaten burayı bitirdik. Akşamında yağmur yağdı. Ee, yoksa kalan arka pamuk yerler var. Oraları da yapardık. İşte öyle olduğu için üç takviyeyle yapıyorum dediğim gibi. Şimdi bir hafta gireyim. Böyle yani hızlı gittiğimiz için hiç çamur falan, e, aynaları çamur falan tutmuyor. Yani puluklarımız ızgaralı değil, bilmiyorum. Izgaralı genellikle e, memnun değiller. Yani pek farkı olmadığını söylüyorlar. Şimdi öyle yapalım. Bunu da dörtlüydü. Üç, üçlüye çevirdik. Diğer puluğumuz da üçlü. O da üçlü on altı.
Bu sınır biraz çamur arkadaşlar. Ama geneli güzel yani traktörü kasmıyor. Buralar biraz traktörü kasıyor. E, dörtlü olsaydı bayağı bir kasardı yani. Bu vitesle gidemezdi en azından. Yani böyle biraz seri arkadaşlar. Kaç kilometre hızla gittiğini bilmiyorum. Dijital değil. Ee, ama en azından ikinin ikisine göre bayağı iyi. Buralar biraz çamur. Şimdi ikinin ikisini alalım. Biraz ikinin ikisinde gidelim. Farkı anlayacaksınız arkadaşlar. Burada çamur tuttu. Bu sınır kenarı, yani kanal kenarı bayağı bir çamur. Yapacak bir şey yok. Yağmurdan önce de yapılmıyordu. Hiç yapılmıyordu. Aslında teker yere tutunamıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biraz fazla gaz veriyorum ki e, maksat çamur tutmasın. Buralar güzel. Yani ikinin ikisiyle hiç gitmiyor. En azından üçlü olup üçle gitmemiz daha bizim için avantajlı. Aslında zaman olarak aynı, yani aynı işi yapıyor. Ama işte hızlı gidiyor ki maksat uçlar çamur tutmasın. Bayağı bir çamur arkadaşlar bu sınır kenarı. Burayı bitireyim arkadaşlar. Diğer tarafta size gösteririm. Buraya biraz kasma yapıyor. Yani bazı yerler kuru, taşlık. Bazı yerlerde artık toprak yapısı farklı. Ama şu an iyi. Fazla tutmuyor traktörü. Aslında traktörün lastikleri de yok arkadaşlar. Ondan da olabilir yani. Sonuçta ön lastikler silme gibi bir şey. Yani bayağı bir gitmiş. Onları değiştirmemiz lazım. Burası da buğday yeri arkadaşlar. Bu da yağmurdan önce hazırlanmıştı. Ee, ekilecek yani. Ekmeği de sadece bir kırk dekar tek ektik. O da yağmura yakalandık arkadaşlar. Ya da silindirini falan da yarısını yapmadık bile yani. Bir dörtte birini yaptık. Sonra e, yağmura yakalandık. E, burada pamuk olacak. Burası buğday olacak tekrardan. Su sıkıntısı yaşamamak için. Belli olmaz çünkü su az olabilir. Bu şekilde görüyor musunuz? Burada da çöp kırma yapılıyor arkadaşlar. Sap kırılıyor yani.
Bu şekilde çok güzel. Bakın arkadaşlar, uçlarında çamur tutma falan hiç hiç olmuyor. Yani seri gidiyor traktör. Traktör seri gidince daha iyi yani. ikinin ikisi çok çok ağır. Her hat başında yani denedik zaten. Her hat başında e, temizlememiz lazım. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Nasıl kapağımız eğri olmuş. Hat başlarında genellikle eğri oluyor. Burası daha yumuşak. O taraflar birazcık su artık birikintisi olmuş. Bayağı bir yani çamur sert. Onun dışında orayı e, pamuk biçimi için tra-, e, kamyonlar gidip geldiği için de sertleşmişti. Ama burası çok güzel. Yani güzel bir puluk oluyor. Şimdi size derinliği falan göstereyim arkadaşlar. Yani bunun aşağısı artık şey olmuş. Sert yani. Toprak tavlı değil. Daha aşağısına batmıyor. Yoksa uçlar sıfır. Puluğu geçen sene almıştık arkadaşlar. Şu şekilde size göstereyim. Hani derinliği iyi. Altı artık sert oluyor gördüğünüz gibi. Böyle göstereyim arkadaşlar. Artı sert, sert oluyor. Hani böyle abartmayalım tabi. kırk, yirmi, otuz santim rahat var arkadaşlar. Artık otuzun üstü de bilmiyorum yani. Gördüğünüz gibi pamuk bayağı bir güzel oluyor. doksan beş çırpmış. Dediğim gibi o kenarı bayağı bir sert. E, kamyonlar, biçer döverler hepsi kaç defa geldiler mesela tarla için. Yağmurdan sonra da geldiler. Yeri bayağı bir sıkıştırmışlar. Normaldir, olabilir, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Yapıyoruz yani, devam ediyoruz. Öyle sonrasında pamuk yerlerine bakarız. Olmadığı mısır yerini yaparız. Bu aralar bayağı bir yoğunuz. İnşallah sık sık videolar da gelecek. Biraz doksan beşinci yerli sesini dinleyelim. Pek zamanım da yok arkadaşlar ama en azından biraz size göstereyim. Bunun puluğu pek ağır değil, biraz batmıyor ama biraz toprak üstüne koyduk. Güzel güzel. İyi oluyor arkadaşlar. Puluk Alper bu. Biraz aynaları güzel değil yani, marka kötülemeyelim ama ben ünlüyü çok severim. Tercih de ederim. Yani yaklaşık üç dört tane bu ünlülerden var. İşte üçlü yoktu. Bunları çevirdik. Öyle yani arkadaşlar, durmak yok. Bir yandan pamuk mısır hazırlıkları, yeri hazırlıkları. Bir yandan buğday ekimi hazırlığı. Öyle.
Vitesimizi üçe alalım. Evet arkadaşlar, ikinci günden selamlar herkese. Bu sabah dün aslında kapanışı yapamadım arkadaşlar. Ondan dolayı bugün tekrardan bir videonun devamını getirelim dedim. Eldivenlerimizi bırakalım buraya. Tek elle zor oluyor gerçekten. Bunu böyle bıraksam olur. Şu şekilde T doksan beş. Yerler bayağı bir çamur. Dün biraz pamuk yerini yaptık. Böyle yaklaşık birkaç dönüm, yani dört beş defa gittik geldik. Bayağı bir pamuk sapı vardı. Dediğim gibi zaten en azından seri gittiğimiz için fazla tutma yapıyor ama tabii bu sabah saatlerinde pamuk yeri olmuyor maalesef. Bu saplar hep sulu. Ondan dolayı traktör üstüne sabun gibi, yani zemin bayağı bir şey oluyor, kaygan oluyor. Ondan dolayı buğday yerimiz var. Tekrardan oraya gideceğiz. Akşam zaten traktörün yakıtını fullemiştik. Şu an suyunu kontrol ettik. Yağını da kontrol ettik arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Eski traktör ister istemez o kontrollerin yapılması lazım arkadaşlar. Yani biraz gerçi çalışır da kontağı açalım, ısıtmayı biraz. Geceleri soğuk yani, kaç derece olduğunu bilmiyorum. Neyse çalıştıralım, herhalde çalışır ya. Bismillah. Biraz soğuk arkadaşlar. Çok da erken gidemiyoruz maalesef ki. Dediğim gibi sabah saatleri biraz şey. Pencere açarsak bu sefer cam kalkmaz.
Çok iyi. Şu an gideceğimiz yer arkadaşlar çay yani. Biraz size e, şimdi görürüz zaten yolda. Yolda görüşürüz. Mısır yerinde biraz denemeler yaptık arkadaşlar. Burası da bayağı bir kaygan. Yani traktörü bayağı bir kasıyor. Ee, gördüğünüz gibi böyle kapak vurmuştuk. Birazcık genişlettik. Şimdi en iyi yer, ses geliyor. Çift şekerde unutmuşuz. Zaten direkt bu tarladan çıktığımız için böyle eve gittik. Çift şekerde kalmış bir ötme vardı. Neyse işte arkadaşlar. Dediğim gibi bu kapağını vurmuştuk. Bu biraz kurusun yani. Öncelik buğday yerleri en kuru yer. Oraları yapacağız. Oralar e, olduktan sonra yavaş yavaş artık pamuk yerleri, mısır yerleri. Dediğim gibi bir yandan çöpler kırılıyor. Pamuk yerleri yani. Kırılan yerlerde işlem yapılıyor. Ee, burada daha kırıldığı için bir şey yapmadık. Yani daha traktör kırıyor. T L yüz çöp kırma yapıyor. Bu evin arkasındaki parçada ise zaten hepsi bitmiş, kırılmış. Buğday olacak yerler e, saplı olduğu için bir de yani şu an goblede olmuyor. üç sıra kazaya vuruyoruz yani T S yüz on ile. Öyle yani bugünlerde e, bu ufak tefek işleri yani böyle pulukları birazını halletsek en azından çöpler de kırılırsa yavaştan buğday ekimine başlayacağız. Artık geç sonuçta. Aralığa girdik. Bugün üç veya dört Aralık. Aralığın başı, ilk haftası. Öyle arkadaşlar, her şey yolunda. Şimdi fazla e, yolda çekim yapmayayım. Tarlaya indiğimizde tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar gideceğimiz yer şu hemen şu yan tarla. Biraz çay yani, çay kenarı. Normalde oradan yolumuz vardı. Bu biraz tehlikeli arkadaşlar. Kayıyordu hep yeşillik, çimen falan. Ser alttan biraz e, köprü tarzı bir şey yaptık. Ee, öyle. Şimdi oradan tarlamıza giriş yapacağız. Tarlamız bu arkadaşlar. Belki video çekmişimdir bilmiyorum. Şöyle bir kapak bulmuştuk zaten. Araba geçsin.
Şöyle bir dediğim gibi köprü yaptık. Vitesi düşürelim. Burası geçen sene arpa yeriydi. Zaten biçerin döktüğü arpalardan belli oluyor arkadaşlar. Yani güzel. doksan beşi takip ediyorum arkadaşlar. Tek çeker olan. Buralar da bayağı bir yemli. Yani çay olduğu için biraz nemini o da geç bırakıyor ama mecbur saat dokuz buçuğa geliyor. Evet arkadaşlar, yeri görüyorsunuz. Sabun gibi. Şu an son inik. Biraz kasma yapıyor. Biraz ayarlayalım arkadaşlar. Çünkü her tarlaya farklı bir ayar lazım. Şöyle iyi yani şimdilik. Bir dönelim, bir iki defa gidip gelince az çok anlarız. Evet, doksan beş önümüzde. O da çırpınıyor. Yani şöyle yan yapmayı daha çok tercih ettik. Böyle aşağı doğru olsaydı hiçbir traktör çıkışta çıkamazdı. Yani çıkardı da bayağı bir zorlanırdı. En azından böyle bir tatlı eğim verdik. Şu an vites ikide arkadaşlar. iki ile çıkıyorum. İnişte de üç ile inerim. Çünkü e, rampayı geçtim arkadaşlar. Yer bayağı bir sabun gibi. Şöyle size göstereyim. Şu an inişteyiz arkadaşlar. Şu an vites üçte. Hani güzel deviriyor. on beş gazı geçmiyorum zaten, traktör e, boğulma yapmıyor. Yani on beşte bile e, devrini yakalayabiliyor. Ondan dolayı sıkıntı yok.
İşte çıkışta ikiye alırım. İnişte de üçe alırım. Sıkıntı olmaz yani. Şu an burası hem meyilli hem de puluk çukuruna girdiğimiz için zor duruyorum arkadaşlar yani. Sürümüz devam ediyor arkadaşlar. Ee, geldiğimiz tarlayı yani az kaldı diyebiliriz. En azından çoğu bitti. Bazı köşe yerler uğraştırmalı. Gerçi oralar biraz gecikebilir. Şöyle e, bir yerler biraz kuruduğu için rampa çıkışı da inişi de vites üçle yapıyorum arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Az önce inerken bir deneme yaptım. Yani biraz ramp olduğu için seri bir ile gittim. Seri bir ile çıktım da iyiydi yani. Ama e, bellidir çok hızlı olduğu için güzel olmaz yani. Bir de benim seri bir ile gitsem diğer tek çeker doksan beş üç takviye ile gitse o da olmaz. Bu fazla toprağı atar kenara. O diğeri fazla atmaz. Tarlanın dengesi bozulur yani. Ondan dolayı seri üç, e, üç takviye ile devam. Şöyle şu tarlamızın bu ortası o zaman ıskavatör ile çukur gibi bir şey yapmışlar. Ee, yerin altından su çıkıyor bu tarlada. Yani özellikle şu kısım bir size göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz dışarıdan da göstermiş olalım. Şöyle arkadaşlar, e, buranın altından su çıktığı için o zaman kanalınız böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Su çıktığı için burayı çukur açmışlar. O zaman hani çoktandır yapmışlar. Şöyle su akıp buradan aşağı dereye akıyor. Ondan dolayı bu tarla biraz e, sıkıntılı. Da çoğu yerini ekmiyoruz yani. Tehlikeli olduğu için. Şuraya artık boru falan taş maş bir şeyler diyorlardı. Artık onu fırsat bulamadık yapmaya. Onu yapsak sıkıntı olmaz. Ondan dolayı arkadaşlar şu köşe olan yer biraz daha orayı fazla katmadıkları için hafif alttan su yapıyor. Mesela şu an gideceğimiz yer arkadaşlar. Şu yeşil yer çok çamur mesela. Şimdi göreceğiz. Bu tarla da böyle yani.
Yani o çamur olan yer sabun gibi. Şimdi şu alalım. El frenimizi indirelim. Gidebiliriz. Özellikle şu arkadaşlar, şu yerden bu aşağı doğru alt tabak hep çamur. Yani yazında kışında orası çamur oluyor. Diğer tek çeker traktör burada çekememiş. Ben bir deneyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabun. Biraz kaldırıp gidelim. Tekerle zor oluyor. Şimdi tekerle zor oluyor ama size de göstermek istiyorum. Şimdi biraz takviye ikiye alalım. Yavaş yavaş gidelim. Maksat size de gösterebileyim. Şöyle arkadaşlar. Mecbur tek elle şey yapıyorum. Bundan sonra kuru zaten. Şimdi vitesimizi tekrardan üçe alalım. Dediğim gibi şu kısım şurası. Daha biraz bu yukarı çıkana kadar. Oraya kadar hepsi çamur yani bildiğiniz. Şimdi ben bu ortayı yapacağım arkadaşlar. Bitire, bitirmek için bu arayı. Tek çeker olan da keş, kenarı yapacak. Hani o artık oraya bir kapak vurup etrafına genişletene kadar. Yani sürümümüz böyle devam ediyor. Bir de onun kapanışını da yaparım birazdan. Fazla derin çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Ee, onun sebebi ise bu tarlamız biraz taşlı. Alt tabakasında taşlar var. Fazla derin çalıştırırsak taşları meydana çıkarırız. Normalde ben bu şekilde hayatta puluk yapmam. Ee, ne olursa olsun baya bir derin yaparım. Şimdi hatta nasıl ne kadar yaptığımı göstereyim. Düşünsenize. Şu kol dörtte. Burayı biraz derin yapalım. Şöyle arkadaşlar.
Normalde ben böyle yaparım. Biraz fazla yani. İşte tarla nerede taş var, nerede taş yok bilemediğimiz için bu kadar derin yapmıyoruz. Yani şu anki yaptığımız yirmi beş santimlik bir derinlik var. Ama ben normalde otuz otuz beş santim artık o aralıklarda gidip geliyorum. Bir de burası buğday yeri. Pek de önemli değil. Ee, öyle. Şimdi kapağımız eşit şekilde. Ortası yani. Önemli olan bu. Yani hattın düz olup olmaması önemli değil arkadaşlar. Şu ortanın beraber bitmesi önemli. Ben ona önem veriyorum yani. Şimdi şöyle geri geri gidelim oraya. Ee, debriyajdan bir ses geliyor. Bu ses ne olabilir? Bilmiyorum. Yeni yeni gelmeye başladı arkadaşlar. Biraz uzun bir video olabilir. En azından güzel bir rahatlatıcı video. Şu e, toprak yapısı arkadaşlar. Bir saniye. Kırmızı toprak değil bu tarla. E, <clears throat> siyahtır yani öyle. Şimdi size gösteririm tekrardan. Toprak yapısı farklı yani siyahımsı bir toprak yapısı var. Güzel yani. Bu mısırda iyi oluyor, pardon pamukta iyi oluyor genellikle bu toprak yapısı. Yani buğday mısırlarda da ortalaması iyi. Bu tarla yani kuvvetli bir tarla. Genellikle hep buğday yaparız. İşte hep buğday buğday da olmuyor. Arada bir değişiklik mısır veya pamuk da yapıyoruz. Şu buğday artık getirmiyor. Hep buğday hep buğday. Değişiklik önemlidir yani. Hatta imkan varsa bir yıl örnek veriyorum tabii ektiğiniz şeye bağlı. Bir yıl pamuk, bir yıl buğday veya bir yıl mısır, bir yıl buğday. Değişiklik iyidir. Şimdi şu birazdan gideceğimiz yer de böyle sabun gibi olacak. Size göstereyim hatta. Arkadaşlar aslında telefonu sabitlesem tutacağım yok. Elimden geldiğince tekerle çekmeye çalışacağım.
Traktör kaydı kaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir çamur yani burası. Ama tek elle olmuyor yani. Hem direksiyonu tutsam bir yandan da liftomatiği kaldırıp indirsem hal olur. Şimdi tekrardan deniyorum. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tersine yapacağım arkadaşlar. Geri geri bile traktör zor tutuyor yani. Şöyle bir indireyim. Şuranın derin bir sürüm olmasını istiyorum ki maksat o su tabakası çıksın. Şöyle en azından birazcık derin sürüm oldu. Şimdi şuradan dönelim. Burada pek fazla zaman kaybetmeyelim. Evet arkadaşlar, e, videonun kapanışını yapabiliriz. <clears throat> Tarlamız az bir şey kaldı zaten. Bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi şu yan traktör kayıyor. Çekemediği için dikine vuruyorum. Maksat buralarda kalksın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oo, çekmedi.